Ülkemizde ormancılıkta da yanlış politikalar nedeniyle orman alanlarımız azalıyor. 540 bin hektar orman alanımız yok oldu. Her ne kadar Adalet Kalkınma Partisi döneminde 20 milyon hektardan 23 milyon hektara orman alanlarımız geldiği ifade edilse de bu orman alanları kayıp olan ormanların kayıt altına alınmasından ibaret. 3 milyon hektar kayıp orman alanı dronlarla saptanmış, 50-60 yaşında ağaçlar kayıt altına alınmış. Normalde ormanlarımız talana ve yağmaya açılmış durumda. Maden ocakları, taş ocakları, enerji santralleri, organize sanayi bölgeleri, turizm alanları için ormanlarımız talan ediliyor. Orman yalnız odundan ibaret değildir. Ekolojik dengeyi sağlayan alanlardır. Su kaynaklarından burada yaşayan börtü böceklere doğanın dengesini sağlayan ormanlarımız yok edilmemelidir. Ormanlarla ilgili meclis araştırması açılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na başvurdum. Geleceğimiz yok ediliyor. Bu bağlamda ormanlara sahip çıkmalıyız. Ormanlar kolaylıkla oluşmuyor ama kolaylıkla yok ediliyor. Sürekli değişen mevzuatlar ormanların canını okudu. Uçakta giderken Ankara İstanbul arasında dahi baktığınızda yeşil griye döndü. Taş ocaklarının, madenlerin işletilmesiyle ormanların yağması devam ediyor. Kapsamlı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konu ele alınmalı. Orman yağması bitmeli. Ormanlara sahip çıkmalıyız.